Başla.
Tekrardan söyle.
Merhaba arkadaşlar. Bugün çoraplarının mandallarını yapacağız.
Önce çorapların eşlerini bulacağız. Sonra da mandalla onları asacağız, değil mi?
Hı hı.
Evet, Abdülhamit Alp size bir giriş yapmak istedi. Şimdi Abdülhamit Alp, başla bakalım. Çorapların eşlerini bul. Bulduğun çorapları böyle üst üste koyacağız, tamam Tamam, ben senin yanındayım.
Sen yanıma gel.
Kamerada görünmemek için burada duruyorum. Bak mesela bunu aç. Bunun eşi aşağılarda bir yerde. Ah, bu değilmiş mesela. Bu da değilmiş. Bu da değilmiş.
Bu da değilmiş.
Geri kapat. Arabayı bana ver bir.
Yok.
Rahatça iki elinle bul diye.
Bunu böyle paylaşsın.
Tamam, sen bilirsin. Neredeymiş yeşil çorabın eşi? Onlar değil. Aa, buldun. Evet. Doink. Başka? Hadi bir tane daha aç çorap. Onun eşini bulmaya çalış bakalım. O puzzle'lı bir çorap. Ay, o kalpli bir çorap. Şunu alalım. Onun altında da var çünkü. O ne?
Yazılı çorap.
Yazı, ay, rakamlar var değil mi onlarda? Kapat geri çıkmayanları. Heh. Bunlara da bak, belki bunlarda da olabilir. Aa, puzzle'lı çorabın eşini hatırladın mı? Bravo! Getir onları da şöyle koyalım. Şunlar şöyle kalsın. Heh. Bunlar bulduğun çoraplar. Bak bakalım bunların içinde de olabilir. Oy.
Bu şekerli çorap.
Evet, üstünde harfler yazıyor değil mi?
Bu diş ya, bu değilmiş.
Aa, onda da harfler yazıyor. Evet, bravo. İkisi aynı çorap. Onları da böyle koyalım. Hadi bakalım. Rakamlı çorap. No, flamingolu çorap. Aa, çizgili çorabı mı buldun? Hoppa. Evet, bravo. Şimdi bunların arasından bul bakalım diğerlerinin eşlerini. Flamingolu. Aa, rakamlı. Aa, bulamadığını geri kapat. Geri kapat bunları.
Bu değilmiş.
Onunla hangisi aynı?
Evet, pembe kalpli ve tavşanlı, dinozorlu bir çorap. Ben onu tavşan sanmıştım.
Ama ben de Nisa sanmıştım.
<laughs> Alp ya. Tamam. Onların eşlerini de bulmuşsun. Flamingolu çorap. Hoppa. Getir bakalım, buraya koyalım. Başka? Mor çorap. Bravo. Şu an açık ayrı çoraplar var ama. Evet. Mor çoraplar da bulduk.
Az daha düşecektim.
Ay dikkat et annem. Aa, neden bozdun? Bunlar aynı olan çoraplar. Önüne bak. Önünde var kapalı çorap. Evet, geldin mi?
Ben sana söylemiştim.
Ben sana söylemiştim.
Ben sana söylemiştim.
Ne demiştin?
Bulma diye söylemiştim sana.
Şimdi o kahverengi puanlı çorapları da ver. Puantiyeli çorapları ver.
Neden versin?
Aa, rakamlı çoraplar da birleşti. Evet, onları da kenara koy bakalım şöyle. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Ben sana şimdi, şunlar da şöyle dursun. Ben sana şimdi hoppa askımızı vereceğim. Sen bir dakika ver onları da.
Vereceğim bir dakika. Bunları böyle yapsam öğreneceğim.
Tamam. İkisini bir alamadın mı? Heh, ver bakalım. Bunları da şöyle koyalım. Hoppa. Şimdi bu askımıza çoraplarımızı asacaksın. Tamam mı? Anlaştık mı tatlış? Onları tek tek mi asmak istersin yoksa eşleriyle birlikte mi asmak istersin? Nasıl istersin? Bir tanesini ben asayım mı?
Neyi?
Bu stand birazcık masaya büyük geldi. O yüzden şu an şöyle. Heh, bir dakika.
Aa, anne.
Getir takayım onları. Tek tek tak bir tanem çorapları.
Anne ama yapalım da boş ver.
Ne anne?
Ama şöyle yapalım da boş ver. Baksana bir sürü çorap.
Tamam ama bu düşüyor. Bir dakika. Çorapları tek tek al ve tek tek as. Olur mu? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Heh. Bak ben sana göstereyim. Mesela şöyle tutuyorsun ya. Bak böyle. Hop. Gördün mü? Mandalı heh. Olmadı. İpe geçmedi. Bak şöyle tut. Bir dakika. Şöyle tutuyorsun ya annem. Şöyle. Heh. Gördün mü? Şimdi oldu. Hadi bir tane daha tak. Al bakalım yeşil çorapları tak şimdi.
Anne sen tak ne oldu?
Anneciğim sen tak. Ben sen öğrenesin diye zaten böyle mandal takmalı oyun yaptım bugün sana. Hani ben çamaşır asarken sen de yapmak istiyorsun ya. Bak bunları böyle takabilirsin zaten. İpin üstünde duruyor.
Öyle mi?
İpi birazcık kaldır. Şöyle yap. Bak bunu da tut. Şöyle tut. Heh, şimdi as bakalım. Evet, gördün mü? Oldu. Al bakalım flamingolu çorabını.
Elimi yok yap.
Evet. Onu da as bakalım buraya mesela. Heh, tuttun ya. Dur yukarı koy. Heh. Ama öyle olmaz ki.
Ters yaptım.
Evet, ters döndü. Şöyle ucundan olur. Mandalımız küçük çünkü. Heh. Al bakalım puzzle'lı çoraplarımızı da yap. Şimdi sen yapabilirsin artık.
Böyle yaptım ben.
Tamam yap nasıl istiyorsan. Ben de bir tane mandal istiyorum. Ben de şuraya takayım. Bak böyle ikisini tutuyorum. Hop mandalı takıyorum.
Ben de yaptım.
Tamam. Hadi puzzle'lı çoraplarımızı da tak. En sonunda bunu havaya kaldıracağız ve astığın çoraplar görünecek. Tamam. Şu bak şunları da şöyle alalım. Heh. Tamam tak şimdi mandala.
Ama ip aşağıda kaldı. İp o kadar uzamaz. <laughs> İpi uzayacak mı sandın sen? Bak ipi böyle tut. İpi böyle tut. Bak as mandalı getir. Bak. Şöyle bir dakika anneciğim. Heh. As mandalı. Hoppa. Tamam. Gördün mü? Al bakalım. Çizgili çoraplarını da as.
Neden bu olmadı? Neden bu öyle olmadı?
Onları da tak.
La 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 la.
Çizgili çoraplarını da takacak mısın? Al onları da buraya tak.
Sen tak.
Mandallar orada bak.
Ama anne neden yükseklere koymadı bebeğim?
Çünkü yetişemedik yükseklere bak. Aa, gördün mü? Tut bakalım böyle. Gel gösterelim. Bakın arkadaşlar, taktığımız çoraplar burada. Hoppa. Abdülhamit Alp, bakayım anne. <laughs> Bana bak.
Bak.
Aa, çok güzel görünüyor. Çok güzel görünüyor bebeğim. Ellerine sağlık. Yeterli mi bu kadar? Bunları da asacak mısın?
Az sen.
Sen as.
Sen. Sen anne.
Annem.
O böyle dursun o zaman.
Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın.
Anne, anne öyle yapma ya.
Ama annem neden?
Anne kırıldı.
Çok güzel bir video oldu. Çok güzel bir oyun oldu.
Anne kırıldı.
Tamam. Ben bakarım şimdi ona. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi sen de görüşürüz de.
Tamam. Baksana yaptım.
Onu asmak mı istiyorsun? Hadi bakalım onu asarken şey yapalım. Seni izleyelim. <laughs> As bakalım.
Ama olmadı.
Şimdi olacak. Evet, gördün mü, oldu. Bravo sana.
Yükseğe yaptım bile.
Evet, yükseğe yaptın. Çok güzel oldu bir tanem. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bunu o zaman ben koyalım da.